Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi üç Temmuz Cumartesi için hazırlamış olduğum kuponları göstereceğim. İki tane kupon hazırladım dostlar. Ee, tutarları otuz T L olarak girdim. Siz bütçenize göre düşürüp çoğaltabilirsiniz. Ee, hemen ilk kuponumla başlayayım. otuz liraya yüz yirmi sekiz lira geliyor. Ee, Beşiktaş'ın ve Roma'nın maçına iki üç gol girdim. Ee, ikisinin oranı da iyi bence. bir seksen, birisinin bir yetmiş dört. Ee, bu gol aralığında biteceğini düşünüyorum iki maçında. İnşallah yanılmam. Son maçımızda K G dedim, bir otuz yedi orandan aldım. Kafanıza yattıysa değerlendirebilirsiniz. İkinci kuponumuza geçelim hemen. Ee, otuz liraya yüz altı lira geliyor. Trabzonspor maçına çifte şans verdim. Trabzonspor'un ya kazanacağını ya da berabere kalacağını düşünüyorum. İkinci maçımızda e, Real Betis iki üç gol girdim. bir yetmiş dokuz orandan aldım. Son maçımızda da iki buçuk üst girdim. bir elli bir orandan değerlendirebilirsiniz kafanıza yattıysa. Ee, dün de kuponlar yaptım dostlar. Ee, geldi. Ee, bir tane yaptım daha doğrusu. Ee, yirmi iki liraya e, yüz otuz beş lira kazandım. Aslında dün videosunu çekebilirdim bunun ama fırsatım olmadı maalesef. Ee, şu anda bir tane bekleyen de var. Ee, son maç kaldı. İnşallah bu da gelirse e, bakiyeyi güzel dolduracağız. Ee, ben bu kuponları oynarsam e, büyük ihtimal, büyük ihtimalle kupondaş yerinden paylaşırım. Ee, şuradan kendi kullanıcı ismimi de göstereyim hemen. Ee, bu şekilde yazarsanız e, ulaşabilirsiniz e, benim paylaştığım kuponlara. E, dün zaten paylaşım yapmışım. E, takip etti, takip edenler oynayabilirdi ama kimse oynamamış. E, bakalım bu ne olacak? İnşallah bu da gelir. Neyse dostlar, e, oynayacak dostlara bol şanslar diliyorum. E, isterseniz siz kuponları karıştırabilirsiniz. Ben bu şekilde oynayacağım oynarsam. Siz buradan Beşiktaş Roma maçını alırsınız. Buradan da Trabzon maçını alırsınız. Öyle bir kupon da yapabilirsiniz, yani size kalmış. E, kendi tahminleriniz varsa e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şanslar dilerim.